Kaldı Semiha teyze.
Daha burada var.
Arya'cığım cama otur.
Bak.
Cama otur, çağır abileri,
Onlar gidiyorlar,
Bak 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 bak.
kardeşleri gel.
gidiyorlar.
Aa, gitmeyin gitmeyin. Gitmeyin çocuklar, gelin. Çocuklar gelin, erik toplayın gelin. Gelin bak şu ağaçta erik var.
Oraya alıştırma, oraya alıştırma, öbür tarafa.
Ay Aykut ya.
Alıştırma
Şurada var,
3
oraya, öbür tarafa.
şurada.
tane çocuk ayol.
Düşerler toplamaya çalışırken bir de.
Hah.
Oradan oradan arkanda, bak arkanda.
Yok yok, şu değnekle vuruyorlar, değnekle vuruyorlar.
Arkan. O zarar verir.
Gelin çocuklar gelin.
İşte o değnek.
Aa! Aa, gelin gelin çocuklar.
Ama daha var o.
Ağacı kırmadan toplayın, olur mu? Bir de çocuklar çok daha ekşi biraz, tam olmadı ama.
Evet, şuradakiler olmuş.
O daha güzel, evet.
Çok güzel ha.
Aa, bir de şey fideler var. Fidelere basmayın, olur mu? Yerlerde küçük fideler var, onlara basmayın.
Değneği aldı böyle şak şak vuruyor. Ağaca çıktı, dalını eğiyor.
Gitme Dilek teyze.